Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Minecraft'ta 1.20 Survival'ın 20. bölümüyle karşınızdayım ve bu bölüm final olacak arkadaşlar. Şu an niye final falan diyor düşünebilirsiniz, tabii ki olabilir. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu seriyi 1.19'da başlatıp 1.20'ye çekmiştim. Fakat birkaç sorun oluştu dünyada ve yani devam etmek istemedim. Ben de unutmuştum çünkü uzun bir zaman sonra oynuyorum ilk defa. O yüzden ben de yeni bir dünyada başlamak istedim ve bu dünyada yani ilk defa bir serimde final yapayım dedim ve 20 bölümde final yapmak istedim. 20. bölümümüz final bölümü olacak. Şimdi şöyle tanıtacağız. Zaten çok bir şey yapmadık abi. Yani çok bir şeyimiz yoktu. 20 bölümden ne kadar çıkarsa artık yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar video benim kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bu seriyi devam edememe sebebim zaten o sıralar üniversite sınavları vardı. Açıktan da değildi üniversite sınavları o sıralar. Çünkü Ocak'ta falan. Kötü olaylar olmuştu ülkemizde falan. Yani üzücü olaylar olmuştu gerçekten. Sonradan save aldığım için devam etmek istedim ama dediğim gibi unuttuğum için seriyi, neler yaptığımızı, ne yaptığımızı falan, ben de o yüzden devam etmek istemedim. Yeni seriye başlayacağız. Tekrardan 1.20 Survival'ı başlayacağız. Ve tek başıma başlayacağım tekrardan ama bu sefer ileride insanlar gelecek. İnşallah Samet falan gelebilir yani. Güzel şeyler var aklımda. Bir şeyler yapacağız artık. Şimdi bu seride abi tanıtıma direkt adadan başlayalım. Çünkü burası bizim ilk başladığımız bölge. Bu bölgede gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yaptık abi? Şu ileride tarlamız var bizim. Eski tarlamız. Ben de çok hatırlamıyorum bu arada. Tanıtacağım gördüğümü. Bakın burada bizim ilk koyduğumuz aksolotlar var. Burada hani oyunun başlarında yaptığımız ilk bir tarla var. Burada aksolot gölümüz vardı. Burayı abi ben çok güzel fikirlerimiz vardı. Aksolot heykeli falandır filandır diye düşünüyorduk ama dediğim gibi her şey aklımda kaldı. İnşallah bir sonraki serimiz uzun olur. İnşallah istediklerimi yaparım. Bakalım. Sonra cuma burada bir tane baraka vardı fakat o barakayı kırmıştık. Burada inek ve koyunlarımız vardı. Böyle ufak tefek küçük başlangıçta yaptığımız inek koyun yeri. Burası köylü farmı. Köylü farmını ileride yapmıştık ve hani bayağı işimize yaramıştı büyüler konusunda. Gördüğünüz gibi bayağı da <laughs> köylü birikti burada artık. Orada bir sandığımız var falan. Büyüleri de yeni ayarlamıştık ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi oynamak çok isteğim gelmiyor unuttuğum için seriyi. Evet, köylü farmımız da buradaydı. Sonra burada bir tane köprü yaptık. Bu köprüyü gerçekten çok sevmiştim, beğenmiştim. Fakat dengesiz bir köprü arkadaşlar. Hani denge yok. Bakın denge yok derken mesela çatısı falan çok dengesiz oldu. Denk getiremedim çatıyı. Hatta durun üste çıkalım, çatıyı göstereyim size. Tamamdır. Şuradan blok aldım, hemen blok yok. Bakın çatıyı göstermek istiyorum hemen sizlere. Yani arkadaşlar kafanıza göre yapınca böyle oluyor bir süre sonra. Bakın burası böyle bakın. 1, 2, 3, 3. Sonra burası 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 1, 2, 3, 3, 1 falan hani. Bakın burada 3 ile başlıyor. 3 ile devam ediyor. Orada 1 ile başlıyor. 2 ile devam ediyor. 3 oluyor sonra. Burada 3 ile başlıyor falan. Hani gerçekten dengesiz bir köprü oldu ama dediğim gibi seviyorum ben bu köprüyü. Güzel duruyor böyle uzaktan. Ladin olması falan. Köprümüzde böyle yapmıştık. Şurada bir otomatik karpuz kabak farmı yapmıştık fakat o silindi. Hani oradan save almamışım ama şurada bir karpuz kabak farmı vardı otomatik. Sonra buradan taşındık. Abi bu adadan taşındık ve dağın içine yerleşmeye karar vermiştim. İleride ağaç bölgemiz var. Ağaç kestiğimiz bir bölge.
Sonracıma burada bir tane demir farmımız var. Bayağı da verimli. Benim her zaman yaptığım bir demir farmı. Çok basit ve kolay bir demir farmı yani. Artık ezbere biliyoruz. Burada bir tane ahırımız var. Ahır denmez ya da at çiftliği mi denir? Ya atlarımızı koyduğumuz, hayvanlarımızı koyduğumuz bir yer var burada. Böyle güzel bir build burada. Bunlara altın elma, havuç falan koyacaktım. Koymamışım. <laughs> Burası da böyleydi. Burada bir tane tabelamız var. Maden ocağı dağ üstü bizim ana base'imiz. Burada sokak lambamız falan var böyle ışıklandırma konusunda. Öncelikle maden ocağına gideyim. Maden ocağında da çok bir şey yapmadık ama hani oraya da bir uğrayalım abi. Burası da maden ocağı. Burası tren rayı falan yapmayı düşünüyorduk falan ama yapmadık arkadaşlar. Dediğim gibi çok şey yarıda kaldı. Çok şey yapamadık ama yapacak bir şey yok. Bir sonraki seride inşallah yaparız 1.20'de. Çünkü bu sorun neyse abi ben söyledim. Burası demir katı. Abi demir katı diye yazmışız sağ sol diye böyle kazıyorduk. Hiç kazmamışım bu tarafta. Bu tarafta kazdım hatırlıyorum. Böyle ilk iki yeri kazmışım. Sonra devam edelim aşağı doğru. Evet. Ana burasına ne olmuş? Bakın arkadaşlar işte 1.20'ye geçirdiğim için burası bozulmuş sanırsam. Çünkü burası böyle bir şey değildi. Burada güzel bir bölge vardı aslında. Buralar kapalıydı. Bunun çatısı da kapalıydı falan. Yani bozulmuş sanırsam burası. Burada da elmas arıyorduk. Burası niye bozuldu ya? 1.20 saçma ama yani bozulması saçma geldi. Böyle bir dışarı çıkalım, madenimizi de gösterelim. Burası gerçekten güzel bir madendi. Burada güzel elmaslarımız falan bulmuştuk yani. Şurada bir su vardı falan. Mineshaft var falan. Gerçekten güzel bir maden. Evet, yukarı doğru çıkalım abi. Orası bozulmuş bakın gördüğünüz gibi. Evet, ana base'imize doğru gidelim. Bu base'i sonradan yapmıştık ilerleyen bölümlerde. Böyle güzel bir merdiven var gördüğünüz gibi. Bence kötü değil ya, yeterli. Burada garip bir köprü var. Bunu ben ilk defa böyle garip bir şekilde yapmıştık. Ya aslında base'imiz garip oldu. Çok beğeniyorum diyemem ama olsun. Olduğu kadar. Burada bir portalımız var. Güzel bir portal oldu bence. Hani böyle mavi ışıklar falan. Güzel oldu. Sonra buradan bir çıkıntı yaptık. Tamam mı? Buraya bir dağın üstüne böyle güzel bir şey yaparız dedim ama yapmadık arkadaşlar. Yapamadık. Dediğim gibi çok şey yarıda kaldı. Bunu 5. defa dedim herhalde. Neyse, bu köprü de dengesiz bu arada arkadaşlar. Yamuk yamuk bir şeyler. Orantısız yani. Sonra ilk sol taraf yatak odası zaten. Yatak odası da denmez işte. İşte klasik bir yer işte burası arkadaşlar. Yatağa koyuyorum, buraya <laughs> yatıyorsun yani. Bu arada bu ev bence base'in içi çok güzel oldu ya. Bence gerçekten güzel duruyor. Şöyle fenerler falan. Hepsi simetrik. 10 numara oldu bence. Base'in içini beğeniyorum. Burada bir tane ufak bir sandık odamız var. Yarısı şey abi ladin, yarısı da şey meşe arkadaşlar. Böyle bir garip bir şey yapmışız. Eşyalarımız burada gördüğünüz gibi gerçekten güzel güzel sandık odamız. Minik bir sandık odası. Sonra burada büyü odamız var. Bunu hiç kullanmadık abi. Öylesine yaptık. İnşallah bir sonraki seride kullanırız. Büyüleri falan, büyü işlerini. Şöyle kalsın. Bu arada akşam oluyor. Neyse, burası da büyü odamız. Pardon, ben yanlış söyledim. Burası işte iksir odası. Burası büyü odası arkadaşlar. İksir ve büyü olarak iki tane odamız var böyle. Sonracımıza alt kata iniyoruz ve alt katta köylü yeri. Burayı da geçen hafta yapmıştım videoda. Video için yeni büyüler getirmiştik ama serinin finali artık. Buraya böyle full devam ettirmek istiyordum. Şöyle koridorlar yapmak istiyordum. O da yarıda kaldı. Yapacak bir şey yok dediğim gibi. Burası da böyle bir hani köylü yeri mekanı. Dediğim gibi arkadaşlar çok oynayamadık. 107 gün olmuş. 107 gün yani çok az bir gün aslında. Bir günde bile 107 gün oynar mısın? Yani 2-3 günde oynarsın 107 günü hayvan gibi oynarsan aralıksız. Yani dediğim gibi çok oynayamadık ama dediğim gibi bir daha dediğim gibi demeyeyim Allah'ım lütfen ne olur. <laughs> Neyse işte böyle bir seri oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar olsun. Bu serinin finaline geldik.
Bir sonraki 1.20 Survival serisinde görüşmek üzere. Yakında başlayacağım abi. İnşallah hemen kısa sürede sizlere 1.20 birinci bölüm diye başlamak istiyorum hızlıca. Shader falan da yüklemeyi düşünüyorum. Belki texture pack de olabilir. Evet, hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Video benim kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.